Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle muhteşem bir kongre gerçekleştirdik.
AK Parti İl Başkanı Ersan Aksu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımı ile gerçekleştirilen AK Parti Samsun İl Kongresi'nde yeniden başkanlığa seçildi.
Kongremizde e, Sayın Cumhurbaşkanımız Samsun'a verdiği önemi, değeri bir kere daha ifade etti. Samsun'la ilgili müjdelerini dile getirdi. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımız e, ve Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz, geçmiş dönem milletvekillerimiz, komşu il başkanlarımız, komşu millet illerimizin milletvekilleri, de, değerli delegasyonumuz, tüm AK Parti ailesine, tüm Samsunlu hemşehrilerime özellikle yoğun katılımları ve destekleri nedeniyle teşekkür ediyorum.
Kongre sonrası tekrar başkan olan Aksu, bugün Samsun Adliyesi'nde mazbatasını alarak göreve başladı.
Evet başkanım.
Herkes iyi görünüyor mu yani?
Tüm yönetim kurulu ekibimizle beraber, tüm ilçe teşkilatlarımızla beraber sandık müşahitlerimize varıncaya kadar yek vücut bir şekilde bir ve beraberlik içerisinde Allah nasip ederse çalışmalarımızı organize edeceğiz. Her zaman olduğu gibi biz inandığımız yolda iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerimize koşar adım yürümeye devam edeceğiz inşallah. Bu vesileyle e, tüm Samsunlu hemşehrilerime tekrar teşekkür ediyorum ve her birini saygıyla, muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum.